Merhaba arkadaşlar.
Nurselen soğuk, soğuk bardağın içine niye ıslanıyor?
Yoğuşma oluyor. Deneyini yapalım mı?
Tabii ki de yapalım.
Şimdi deney zamanı.
Yaş, yaşasın.
Yaşasın. Bardağın içine buzları koyduk.
Şimdi gözlemliyoruz. Hmm. Hmm. Aradan iki dakika geçti.
Aa, bardağın dışı ıslanmış.
Bu nasıl oldu?
Bilemedim ben de.
Ben de bilemedim, yok artık. Havadaki buhar bardağın dışına çarptı.
Sonra yoğuştu.
Buhar su oldu.
Dene, deneyimiz bu kadar.
Ee, e, bu deneyi de siz, siz, siz aile evinizde yapabilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.